Düşünmüyorum. Bana mesela hayırlı olsun ziyaretine hiçbir milletvekili, sadece İYİ Parti milletvekili dışında hiçbir milletvekili hayırlı olsun bile demedi, gelmedi. İl başkanı adayları onlar da aynı şekilde. Benim için protokoller değil, vatandaş önemlidir. Vatandaşın ne düşündüğü, ne hissettiği. Çünkü biz vatandaşa hizmet ediyoruz ve bizim karnemizi veren vatandaş. Onun için ben onların ne düşündüğünü ya da ne önemsediğini çok önemsemiyorum. Yani benim için ben yapılacaklara bakarım, projelerime bakarım, hizmetlere bakarım. Bizim yapmamız gereken çok iş var. Başkan yardımcılarımızla, müdürlerimizle, ilgili birimlerimizle birlikte biz gecemizi gündüzümüze katarak bu şehre hizmet için çalışıyoruz. Yani kimin ne dediğinin, daha doğrusu iktidarın ne dediğinin ya da ne düşündüğünün benim açımdan hiçbir önemi yok. Ankara'ya gelince bakanlıklarla ilgili talepte bulunuyoruz, projelerle ilgili. Zaman zaman bununla ilgili olumlu dönüşler alıyoruz. Zaman zaman olmuyor. Her Cumhuriyet Halk Partili ya da muhalif belediye gibi. Ama şöyle engelleri aşıyoruz bir şekilde ve vatandaşa da her şeyi anlatıyoruz. Mesela yaşadığımız bir sıkıntı var. Burada Akdeğirmen Barajı var. 2009 yılında beri herhangi bir ödeme yapılmamış. 2023'e kadar yani AKP dönemindeki belediye başkanları Akdeğirmen Barajı'nın borcunu ödememişler. Bu borçla ilgili benden önceki başkan bir protokol hazırlamış. Yıllık işte 8 milyon ödeme içeren geçmiş döneme ait borcun her yıl 8 milyon 8 milyon ödemesi noktasında bir teklifte bulunmuş. Sonrasında seçim oldu. İlk taksidi 2024 Nisan ayında, öyle gözüküyor protokolde. Tabii herhangi bir dönüş de yok ama 8 milyonu bize tahakkuk ettirdiler. Tahakkuk ettirince ben de şunu düşündüm, hukukçu olarak, hukukçularımız da aynı fikirdeydi benimle. Tahakkuk zımni kabul anlamına geliyor. Demek ki dedim benden önceki başkanın protokolünü kabul ettiler ve borcu biz ödeyeceğiz. Tamam, devlette devamlılık esas. Biz bu borcu bu şekilde yıllık 8 milyonluk taksitler halinde ödeyelim. Benden öncekiler ödemedi ama ben ödeyeceğim. Ve 8 milyonu yatırdım. Devam eden taksitleri de ödüyoruz. Yani biz her türlü yükümü yerine getiriyoruz. Fakat buna rağmen toplam 60 milyonluk borcun tamamı şu anda bizden isteniyor. Hani diyoruz ya, yediler içtiler hesabı bize bıraktılar, faturayı ödüyoruz diye. Faturayı ödüyoruz. Yani burada benden önceki başkanların ödemediği borcun tamamı isteniyor. İyi niyetli bir şekilde borcu ödeme gayretime, yani ödeme niyetime rağmen ve ödeme taksidini yatırmama rağmen tamamı isteniyor 60 milyonun. Bu bir engeldir. Biz bu parayı belediye olarak öderiz.
Bu konuda sıkıntı yok. Mali yönümüzü biz denkleştirdik. Yani belki bir enkaz devraldık ama o enkazdan çıkarmayı bir şekilde başardık. Ama bu Afyonkarahisarlı'nın parası. Yani başka yerlerde hibe edilebiliyor. DSİ'nin bu 60 milyona belki çok da ihtiyacı da olmaya da bilir. Bilemiyorum onların mali durumunu. Ama sonuçta benden önceki başkanlardan bu borç hiç istenmeyip Cumhuriyet Halk Partili belediye gelince ve üstelik de iyi niyetle ödeme niyetini ortaya koyup taksitleri de düzenli bir şekilde ödeyince bu borcun tamamı birden isteniyor. Şimdi ben bunun takdirini bütün Türkiye kamuoyuna bırakıyorum. O yüzden hani bu tip şeyler yaşıyoruz ama bunun yanı sıra onaylanan işlerimiz de oluyor. Bir şekilde ben devletçi bir insanım. Altı okun birisi zaten devletçilik. Devletçi bir insanım. Devleti bugün AKP yönetiyor, yarın bir başkası yönetecek. Biz yöneteceğiz inşallah ilk seçimde. Hedefimiz o. Ama dediğim gibi devletçiyim. Devlette devamlılık esastır ve herkesin de bu bakış açısıyla, yani bütün devletteki bürokrasinin de bu bakış açısıyla hareket etmesini de diliyorum, istiyorum. Büyükşehir olma noktasında iktidarın böyle bir çalışması olduğu yönde zaman zaman duyumlar geliyor ama ne durumda onu bilmiyorum. Gelirse eğer büyükşehir noktasında biz büyükşehir olarak da yani eğer kurucu başkan olursak elimizden geleni yaparız. Yani onunla ilgili de sonuçta hizmetin büyüğü küçüğü olmaz. Her noktaya, bu memleketin her karış toprağına ben hizmet etmekten büyük onur ve gurur duyarım.
Başkanım.